Hanımlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte patik yapalım. 50 ilmek ile başladım patiğimize. Şimdi örgüsüne başlıyorum. 2 düz, 2 ters. 2 düz, 2 ters. Çift lastik yapıyoruz hanımlar. 2 düz, 2 ters örüyoruz. Her iki taraftan da 2 düz, 2 ters yapıyoruz hanımlar. Evet. 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. 1, 2 düz, 1, 2 ters, 1, 2 düz, 1, 2 ters, 1, 2 düz, 1, 2 ters, 2 düz, 2 ters, 2 düz. İlmeklerim bitti. Örgümü çeviriyorum. Tersleri ters, düzleri düz örüyorum hanımlar. Her iki taraftan da 2 düz, 2 ters örüyoruz. 2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters.
2 düz, 2 ters, 2 düz, 2 ters. Bu şekilde devam ediyoruz hanımlar. 2 düz, 2 ters örüyoruz. Patiğimizin 9 sıra 2 ters, 2 düz ördükten sonra şimdi sırf ters öreceğiz hanımlar. Bundan sonraki aşaması patiğimizin haroşa olacak. Hem bu yüzden hem de arka yüzden her iki taraftan sadece ters öreceğiz. Daha sonraki aşamayı yine hep beraber yapacağız. Ters örmeye devam ediyorum hanımlar. Şişimdeki ilmekler bitti. Örgümü çeviriyorum. Ters öreceğim yine. İlk ilmeğimi örüyorum. Ters örmeye devam ediyorum. Her iki taraftan da sırf ters örüyoruz. Haroşa yapıyoruz hanımlar. Bu şekilde örmeye devam edelim. Hanımlar, patiğimizin haroşa yaptık. 20 tane haroşa sırası oldu. Başlangıçta 2 ters 2 düz yapmıştık. 9 sıra aynı. Burada da bitiminde de 9 sıra 2 ters 2 düz yaptıktan sonra patiğimiz bitmiş olacak.
Hanımlar, patiğimizin haroşadan sonra lastik kısmını da yaptım. Kesme işlemini uyguladım. Şimdi birlikte dikişini uygulayalım. Patiğimizi şu şekilde katlayalım hanımlar. Evet. İlk önce şu arka kısmını dikelim. Güzel, değişik bir model oldu patiğimiz hanımlar. Çok sıkmadan dikiş yapıyoruz hanımlar. Evet, dikişimiz devam ediyor. İlk önce patiğimizin arka kısmını diktik. Evet, bitiyor. Şimdi bu bittikten sonra burun kısmını dikmeye başlayacağız. Patiğimizin şu arkasını diktik. Şimdi burun kısmını dikeceğiz. Şöyle teller gibi her sıradan haroşalarında kenarlarından iğnemizi geçiriyoruz.
Evet, burasında şimdi bu büzme işlemini yapacağız. Gördüğünüz gibi çok büzmedim. Evet. Şimdi evet, şu şekilde tutuyoruz hanımlar. Evet. Şimdi şu şekilde dikiş yapacağız. Evet hanımlar. Evet hanımlar, dikişimiz devam ediyor.
Evet hanımlar, şu kadar burun kısmını diyeyim diktim. Sağlamlaştırma yapıyorum. Patiğimiz bitti hanımlar. Patiğimizin modelini beğendiyseniz lütfen beğeni tuşuna basınız. Abone olmayı da unutmayınız. Abone olmak ücretsizdir. Abone olduğunuz takdirde yaptığım modellerden hemen haberiniz olacaktır. Bir dahaki videoda bir başka örnekte görüşmek üzere. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.